Herkese merhaba. Bugün sizinle beraber en çok merak edilen soruyu cevaplayacağız. Sorumuz tabii ki de ukulele boyları. Sosyal medya üzerinden çok fazla soru geliyor. Acaba hangi ukuleleyi almalıyız? Hangi boyunu tercih etmeliyiz ve neden tercih etmeliyiz? Özellikle Türkiye'de en çok üç tane boy kullanılmakta. Bir tanesi soprano, diğeri konsert, öbürü de tenor. Bunların dışında tabii ki de bariton, bas gibi ukuleleler de var. Ancak biz onları kullanmıyoruz. Onlar biraz daha profesyonel olarak kullanılan enstrümanlar. Çünkü bu üç ukuleleden daha farklı basım tekniği, daha doğrusu akorlarda daha farklı basılıyor ve telleri daha farklı. Eğer bir ukulele eğitimi alacaksanız, temel eğitimi alacaksanız soprano, konsert ya da tenor almanızı tavsiye ederim. Diğerleri çünkü uyuşmayacaktır. Peki bunların farkı ne? Bu üç ukulele boysal olarak fark eder. Şöyle düşünün. Keman, viola, violonsel ve kontrbas diye giden bir yaylı grubu vardır. Keman daha küçüktür ve tınısı daha incedir. Daha ince sesler çıkartır. Viola kemana çok benzer ama bir tık daha büyüktür. Bir tık daha büyük olduğu için sesi biraz daha kalındır. Cello daha da büyüktür. Kasnağı yani kasası daha da büyük olduğu için daha büyük ses, daha kalın ses çıkartır. Kontrbas ise çok çok daha büyük olduğu için çok daha kalın ses çıkartır. Ukulelelerde de aynı şekildedir. Boy büyüdükçe, yani o kasa hazne büyüdükçe sesin kalınlığı da değişir. Buradaki tercih aslında size bağlı. Siz hangi tınıyı daha çok seviyorsunuz ve hangi size daha hoş geliyor? Bazen ben şöyle bir şey önerebiliyorum. Eğer parmaklarınız çok etliyse, yapı olarak daha iri bir yapıya sahipseniz ve soprano ukulele bana çok küçük gelir diyorsanız konsert ukuleleyi öğren- öneriyorum. Ama tercih yine size bağlı. Soprano istiyorsanız soprano, konsert istiyorsanız konsert, tenor istiyorsanız tenor çalabilirsiniz. Hiçbir farkı yok aslında. Aynı şekilde çalınıyor. Sadece aralıklardaki boşluklar birbirinden farklı oluyor. Şimdi ben tek tek göstereceğim. Biraz daha farkı anlayın diye. Ondan sonraki karar zaten size kalmış olacak. Bu bizim soprano ukulelemiz. Türkiye'de daha doğrusu en küçük ukulele çeşidimiz soprano ukuleledir. Bastığımızdaki çıkan ses budur. Peki çalarsak, örnek veriyorum. Böyle sesler çıkartır. Tınısı budur. İncedir. Boyutu bu şekildedir. Çok fazla yer kaplamaz. Peki. Konsert ukulele. Bu da baktığınızda gör, farkı çok rahat bir şekilde zaten görebiliyorsunuz. Bir boy daha büyük hali, yani biraz daha büyük. Tınısı sopranodan biraz daha kalın.
Boş tel basarsam bir tık daha kalın. Şimdi ben sopranoyu koyuyorum. Peki bunu çalarsam böyle bir tınısı var. Biraz daha. Üçüncü boyumuz olan tenor. Konsertle karşılaştırdığınızda konsertten bir tık daha büyük. Ancak soprano ile karşılaştırdığınızda arada daha da büyük bir fark var. Yani burada soprano mu tenor mu demek istediğinizde buna karar verecek olan sizsiniz. Ben sopranoyu daha çok seven biriyim. Daha çok hoşuma gidiyor. Daha çok ukulele gibi geliyor bana. Yani tenora doğru gittikçe biraz daha sanki gitara doğru dönüyormuşum gibi geliyor bana. Tenor ise böyle bir tınıya sahip. Daha kalın. Burada bunu yaptım. Bir tık veriyorum. Aynı şeyi yaptım. Fark ettiyseniz biraz da olsa ses rengi farklılıkları var. Bu tabii ki de çok çok büyük bir ses rengi farklılığı yok. Ama belli bir oranda da olsa ses rengi farklılığını yaratıyor. Buradaki tercih edeceğiniz şey, siz hangisini daha çok istiyorsunuz? Bu size bağlı. Şöyle bir dipnot vermem gerekirse, eğer, e, okul öncesi, ilkokul devresindeki bir çocuğa öğretecekseniz, e, mutlaka soprano almanızı tavsiye ederim. Çünkü daha küçük bir enstrüman ve daha küçük bir çocuk var. Daha rahat çalar. Yani gidip de bir okul öncesindeki bir çocuğa siz, e, tenor ukulele alırsanız çok faydalı olmayacaktır. Yaşla ilgili soru geliyor bana, kaç yaş? Kaç yaşında isterseniz başlayabilirsiniz. Bana göre ne kadar erken başlarsınız o kadar iyidir. Bir çocuktan bir şey bek-, em, çok küçük yaştaki bir çocuktan çok büyük beklentilere girmemek lazım. Ama benim bir buçuk yaşındaki oğlumun kendisine ait bir ukulelesi var. Biraz muz kaplı, <laughs> içinde biraz pankeklerin olduğu bir şey ama, e, oyuncak gibi görüyor. Bazen bakıyorum gitmiş yanında, e, ukulelenin tellerine dokunarak oynuyor. Bu müzik eğitiminin aslında en önemli şeylerinden biridir.
İçsel olarak öğretiyorsunuz ve başlangıcını sağlıyorsunuz. Daha sonra tabii ki de birebir çalmak için benim tavsiyem beş yaşından itibaren başlamasını tavsiye ediyorum. dört yaşındaki biri daha eğer ince motor becerileri gelişmemişse daha çok oyun yoluyla yapmanızı, beş yaşından sonra da normal bir şekilde basit akorları öğreterek başlayabilirsiniz. Konumuz bu kadar. Eğer merak ettiğiniz bir şey varsa videonun altına yazabilirsiniz ya da D M'den bana mesaj gönderebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Merak ettikleriniz varsa lütfen bana yazmayı unutmayın. Onların videosunu da çekerim. Hoşça kalın.